Merhaba arkadaşlar.
Merhaba yeğenle.
Bugün Kamil Dayı ile birlikte sunucu olduk tehlikeli yarışta. Evet, bugün değişik bir tehlikeli yarış yapacak yarışçılar. Bir önceki yarışta izlemiştiniz zaten. Evet, o yarış devam ediyor işte. Karşıda kocaman bir duvar var ve duvarın üstü tanklarla dolu. Arabalarla o duvara doğru uçacak yarışçılar ve en fazla sayıda tank patlatan yarışın birincisi olacak. Kiminle başladık Kamil Dayı?
Kara Panter'den başladık yeğenim. Kara Panter Nissan G T R'dan yarışıyor. Uçtu bakalım rampadan. Bir daha roketler şimdi. Aha roketledi. Duvarın üstüne doğru roketliyor. Tam da tankın üstüne çarpmayı başardı arkadaşlar. Tankın üstüne çarpınca daha çok tank patlıyormuş sanki dediler. Ama göreceğiz bakalım. Bakalım kaç tank patlatmış Kara Panter.
Çok bir şey patlamadı sanki.
Kara Panter ile sadece üç tane mi patladı? Bayağı bir ses geldi ama.
Üç tane tank patlayınca da bayağı ses geliyor Kamil dayı.
Doğru yeğenim. Unutmadan şu yorumu da okuyuverem. Futbol Hamız. Abi lütfen bir sonraki yarışta Kara Panter siyah bir Nissan G T R ile yarışsın. Birinci sezondan beri izliyorum. Çorlu'dan selamlar demiş. Selamlar yeğenim. Kara Panter sadece üç tane tank patlatabilmiş. Geçmiş olsun Kara Panter. Durum çok mu kötü Kamil dayı? Kaç tane patlatmışım? üç tane yeğenim. üç tane tank patlamış. Oo, bayağı azmış. sekiz on tane patlatırım diyordum.
Haydi sıradaki yarışçıya geçelim. Sıradaki yarışçı Venom arkadaşlar. Lamborghini Gallardo ile yarışıyor. Yorumu birazdan okuruz. E Venom, kaç tank patlatmayı düşünüyorsun bakalım? yirmi tane patlat, sana bir yemek ısmarlayacağım.
yirmi ne ki? otuz tane patlatacağım.
Le yeğenim o kadar kolay değil yalnız la. Bak her e, gelen şu kadar patlatacağım, bu kadar patlatacağım diyor ama yarısını bile yapamıyor.
Şimdi Kamil dayı sen beni bilmiyorsun. Benim büyük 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 dedem askerliğini tank subayı olarak yapmış. Tank subayı. Tanklardan çok iyi anlarmış. O yüzden bu tankların hepsini bile patlatabilirim ama hepsini patlatmayacağım. otuz kadarını patlatsam yeter. İşte böyle. Ha.
Kaç tane patladı ki?
Bayağı bir patladı ama göreceğiz bakalım.
Herhalde kırk elli tane patladı. Ha, kesin birinciyim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane patlatmışsın Venom'la. Bravo le.
on mu? on çok az ya. otuz tane patlamış olması lazımdı.
Patlamamış yeğenim.
Ah.
Evet, siz ağır çekimde izlerken ben de hemen yorumu okuyayım. Mustafa Kemal ikinci. Abi lütfen bir dahaki yarışta herhangi birisi Lamborghini Gallardo ile yarışsın. Sizi çok seviyorum demiş. Teşekkür ediyoruz Mustafa. Lamborghini ile on tane tank patlattı Venom. Acaba birinci olabilecek mi?
Şimdi de Karınca Adam yarışıyor arkadaşlar. Üstü açık bir arabadan yarışacak. Karınca Adam, hadi bakalım yeğenim, güveniyorum la sana. Venom'dan daha çok patlatacaksın bence. Venom kaç tane patlattı ki Kamil dayı? Venom on tane miydi la?
Evet, on tane Kamil dayı. Söyleyecek miydik bunu?
Ya bir şey olmaz ki bu yarışta. Yani Karınca Adam Venom on tane patlatmış, ben on bir tane patlatan bari dese bile patlatabilecek mi bakalım?
Doğru Kamil dayı. Diğer yarışçıların ne yaptığını bilse bile etkilemez karınca adama.
He, o yüzden gizlemeye gerek yok bence.
Tamam Kamil dayı.
Venom on tane patlattı yeğenim. Bakalım sen kaç tane patlatabileceksin? Tekrar uçuşa geçiyor. Aha geçti. Bayağı da yükseğe çıktı. Aha patlattı. Ama sadece bir tane tanka çarptı. Le, o ne le? Üç tane mi patlamış orada?
Üç tane gibi Kamil dayı.
Yeğenim çok da bir şey patlatamadık la. Öyle gibi görünüyor Kamil dayı. Venom nasıl on tane patlatmış, çok şaşırdım doğrusu. on tank patlatmak bayağı zor görünüyor. He yeğenim bayağı zor la.
Karınca adamın patlattığı tank sayısı evet üç arkadaşlar. Sadece üç tane patlamış. Yorumu da okuyalım Kamil dayı.
Ha ben okuyuverem yeğenim. Fuat demiş ki bir sonraki yarışta herhangi biri Honda S iki bin ile yarışabilir mi? Ankara'dan selamlar demiş. Selamlar yeğenim. Karınca Adam da Kara Panter gibi üç tane tank patlattı. Şimdi geldik bugünkü en önemli yarışçılara. Joker'den Abuzi kaldı şimdi. Onlar yarışacak. Sıradaki yarışçı Joker arkadaşlar. O da Nissan'dan yarışıyorlar. Nissan G T R değil mi bu?
Evet Kamil dayı.
Kara Panter'den aynı arabayı seçmişler.
Ama bu Nissan G T R e, G T üç.
Öbürkü neydi?
O G T R elli idi.
He. Neyse Joker'e bakalım. Joker, Venom on tane tank patlattı la. Bakalım sen ne yapacaksın?
on tane mi? Tamam, on taneyi geçebilirim herhalde. Geçenki yarışta Kuzen Joker on sekiz tane patlatmıştı. Evet. Ben on bir tane patlatsam bile <laughs> Venom'u geçeceğim. Evet, biraz şöyle ama yamulmasın. Aman aman yamuldu, araba yamuldu. Eyvah, çok tehlikeli bir durum. Tamam, arabanın önü o tarafa dönünce basacağım. Ah işte böyle. <laughs> Patlayın bakalım. İşte bu kadar.
Çok bir ses gelmedi emme yeğenim.
Bence on tane patlamadı Kamil dayı.
Bana de öyle gibi geldi. Joker kaç tane patlattın sence yeğenim?
on bir tane patlattım Kamil dayı.
Nasıl bu kadar eminsin yeğenim? Sanki saymış gibi bir de on bir tane patlattım diyor la.
Hadi sayın da söyleyin bana.
Hadi sayan bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş tane patlatmış Joker.
Day beş be. Wow. Abuzi yarıştı mı?
Yo yarışmadı, şimdi yarışacak.
Bari ikinci olsam ya.
Yorumu okuyalım. Feriha Biter. Abi sizi iki yıldır izliyorum kardeşimle. Bir dahaki yarışta Joker abi Nissan G T R ile yarışsın. Adana'dan selam demiş. Teşekkür ediyoruz. Joker Nissan G T R ile yarıştı. Ve sırada son yarışçı Abuzi var.
Son yarışçı Abuzi arkadaşlar bugün birinci olursa tekrar grubun lideri oluyor. E, ama birinci olması şart. Yoksa Joker bugün üçüncülüğü garantiledi. Yani bir puan cepte. O yüzden Abuzi'nin üç puan alması lazım. E, garanti lider olabilmek için. Abuzi bakan bugün liderliği alabilecek mi Joker'den?
Evet alacağım Keltoş'un Optimus dayısı ama dur bakalım, dur dur, kötü uçtum kötü uçtum. Şu arabayı bir düzeltelim. Düzelsene araba. Eyvah eyvah. Eyvah, bu yarışın sonu iyi olmayacak galiba. Farklı yerlere gidiyorum. Dur ben bu tarafa, oh. Tamam tamam düzelttim düzelt. Aman keman kenarından kaçıp gitmesin. Çarp ona. Oh be. Tankı tutturdum. Az kalsın ıskalayacaktım ha.
Venom'un on tank patlattığı yarışta Abuzi acaba kaç tank patlattı? Çok da bir şey patlamadı gibi. Abuzi kaç tank patladı yeğenim sence?
Herhalde yarısı patlamıştır. Öyle bir sarsıntı oldu ki deprem oluyor sandım.
Ne derler bu?
Evet, sarsıcı oluyor Abuzi ama yarısı marısı değil, çeyreğini bile patlatamadın. Hadi sayalım. Abuzi bir, iki, üç, dört tane tank patlatmış arkadaşlar.
Abuzi bugün üçüncü oldun le.
Joker kaçıncı oldu? Önemli olan o.
Joker de ikinci oldu.
Hayda! Oldu mu şimdi bu ya?
Joker beş tane patlattı. Sen dört tane patlattın.
Yapma ya.
Yorumu okuyalım. elli sekiz Hasan. Abi lütfen bir dahaki yarışta herhangi biri Hyundai D iki bin yirmi beş, N iki bin yirmi beş demek istedi herhalde, İle yarışsın. Bu arabayla uzun zamandır yarışmamıştınız. Abuzi Hyundai N iki bin yirmi beş ile yarıştı arkadaşlar.
Tehlikeli yarışın yetmişinci bölümünde Venom birinci oldu arkadaşlar. Puanı on bire çıkardı. sekizinci sıraya çıktı. Joker bugün ikinci oldu. Puanı yirmi yediye çıkardı. Liderliğini korudu. Abuzi de üçüncü oldu arkadaşlar. Bir puan aldı. Puanı yirmi beşe çıktı. Hemen Joker'in ardından ikinci sırada arkadaşlar. Bir yarışın daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, bir de istediğiniz arabaları yazmayı unutmayın. İyi mi? Hadi hoşçakalın bakalım.